Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Eylül ayı Ö T V muaf araç alım rehberi videolarının ikincisi orta bütçeli araçların videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, biliyorsunuz biz e, araç videolarını üçe ayırdık. Düşük bütçe, orta bütçe ve en üst limit. Bunu da e, aralarına biraz zaman koyarak sizlerle paylaşıyorum ay içerisinde. E, umarım e, sizlere faydalı oluyordur. Şimdi e, lafı fazla uzatmadan orta bütçeli araçların e, listesine geçiyorum. Evet arkadaşlar, listemize e, bu ay katılmış olan Honda City ile başlıyoruz. Honda City bir nokta beş litrelik Dodge i V TEC benzinli otomatik X iki yani en full modeli ile listemizde. Bu aracın fiyatı iki yüz yirmi dokuz bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz elli iki bin liraya sahip olunabiliyor. Yeni çıkmış güzel e, B segmentte gerçekten e, rakipleri Taliant ve Egea ile e, rekabet yapabilecek güzel bir araç. E, bu da e, bu bütçeye sahipseniz düşünülecek e, ve değerlendirilecek araçlar arasında olmalı diye düşünüyorum. Listemize devam ediyorum. Evet, bir diğer aracımız Hyundai Bayon. Hyundai Bayon'un başlangıç paketi bir nokta dört M P I motoru ve Jump versiyonu e, listemizde arkadaşlar. Bu aracın fiyatı iki yüz bir bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz otuz dört bin altı yüz liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş ve, e, matrah düzenlemesinden, e, pek bir, e, şey olmamış, bir değişiklik yaşamamış arkadaşlar. Biliyorsunuz bu listemizde en çok matrah düzenlemesinden, e, etkilenen araçlar var. O yüzden bu listeyi dinlerken arkadaşlar, izlerken, e, dikkat edin fiyatlara da, ben yine vurgulayacağım. E, mesela örneğin Volkswagen Golf'ün başlangıç paketi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu aracın fiyatı iki yüz seksen dokuz bin liraydı. Hatta burada bakın düzeltmemişiz. Bu aracın fiyatı şu anda, e, güncel olarak iki yüz otuz dört bin sanırım. O, e, fiyata düştü ve fiyatı, e, toplamda elli iki bin sekiz yüz lira düştü arkadaşlar bu arabanın fiyatı. E, engelli indirimli fiyatı ise yüz elli yedi bin sekiz yüz liraya çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi, e, diyeceksiniz ki fiyatı düştü. E, işte engelli indirimli fiyatı nasıl iki bin beş yüz T L arttı? Bunu şöyle açıklayayım arkadaşlar size.
yüzde seksenlik vergi dilimindeyken biz e, seksenlik bir kısmından muaftık. Ama şu anda ellilik bir kısma düştü ve matrah farkından dolayı ufak da olsa böyle iki bin beş yüz lira gibi bir e, zam yansımış durumda oldu biz engeller için. Yani matrah düzenlemesinin bize artısından çok eksisinin olduğunu burada size e, göstermek istedim, söylemek istedim. Devam ediyorum listemize. Fiat Egea Cross'un başlangıç paketi arkadaşlar, biliyorsunuz bir dört Fire doksan beş beygirlik. Bu aracın fiyatı yüz seksen dört bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yirmi üç bin iki yüz T L olarak geçen aya göre yine sabit kalmış ve bu şekilde sahip olunabiliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bir diğer e, orta e, sınıf aracımız e, Citroen C Alizé. E, bu aracın zaten bir versiyonu satışta. Shine, o da en full versiyonuydu. bir nokta beş Blue H D yüz beygirlik altı ileri manuel e, listemizde. Bu aracın fiyatı iki yüz on iki bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz kırk bir bin liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre yine aynı kalmış durumda. Listemize devam edelim. Evet, listemizde Dacia Duster var. Dacia Duster'da da ufak bir açıklama yapacağım. E, Dacia Duster'ın Comfort bir nokta sıfır T C E yüz beygirlik dört çarpı iki versiyonu liste fiyatı iki yüz üç bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz otuz beş bin liraya sahip olunabiliyor arkadaşlar. Bu aracın e, makyajlı kasası çıktı biliyorsunuz bu ay. E, makyajlı kasasına üç bin lira fark ile sahip olabiliyorsunuz ki ben bunu öneririm size. Çünkü makyajlı kasa her zaman e, ileriye dönük e, baktığınız zaman size daha fazla prim getirecektir. E, devamında bu aracın otomatik versiyonu da satışa çıktı arkadaşlar. Duster'ın biliyorsunuz otomatiği yoktu. E, otomatikleri de e, gerçekten E D C güzel. bir üç e, benzinli güçlü bir motora sahip ve e, E D C otomatik versiyonu gayet güzel, e, tercih edilebilir e, seviyede arkadaşlar. Onun da fiyatı e, sanıyorum yüz elli bantlarında e, oluyor. E, bu aracı burada değerlendirdiğimiz için onunkini ayrıyeten koymadım ama Dacia Duster düşünürseniz tabii ki bayilerle iletişime geçip araştırmanızı siz daha iyi yaparsınız. Devam ediyorum listemize. Ford Focus. Evet arkadaşlar, yine bir matrah değişikliğine uğrayan aracımız, matrahın altında kalan aracımız. Ford Focus Trend, Trend X e, dört kapı bir nokta beş litrelik T V C T motoru yüz yirmi üç beygirlik e, altı ileri e, manuel benzinli olarak e, listemizde. Bu aracın fiyatı şu anda iki yüz otuz dört bin lira. E, Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre matrah düzenlemesinden ötürü kırk altı bin beş yüz T L düşmüş durumda arkadaşlar. Engelli indirimiyle şu anda yüz elli altı bin liraya sahip olunabilen Focus e, yaklaşık olarak bin lira e, bize zamlı geliyor arkadaşlar. E, az önce anlattığım gibi size. E, çünkü matrah farkından dolayı biz muafız. E, ayrıyeten bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz on üç bin lira fark ödemek durumundasınız. E, tabii ki bayilerde araç stok sıkıntısı var, araç sıkıntısı var. İşte birçok bayide e, problem var arkadaşlar araba noktasında. E, ama e, yine de ben size listeleri yapıyorum fikir oluşturmak açısından. E, bir diğer aracımız Hyundai i yirmi bir nokta dört M P I altı ileri otomatik Style Plus e, versiyonu, orta cam tavana sahip arkadaşlar. Bu aracın liste fiyatı iki yüz dokuz bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz kırk bin liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın da fiyatı bir önceki aya göre aynı kalmış durumda, değişmemiş durumda arkadaşlar. Devam edelim listemize. Listemizde e, bir B S U V olarak güzel bir araç arkadaşlar. Orta bütçeye sahip bence. Kia Stonic bir nokta yirmi beş litrelik seksen dört P S manuel e, benzinli Cool versiyonunun fiyatı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L. Engelli indirimli fiyatı yüz otuz üç bin iki yüz T L'ye sahip olunabiliyor. E, bu aracın da otomatik versiyonunu almak isterseniz yirmi bir bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. E, devam edelim. Bir diğer aracımız yine matrahın altında kalan aracımız arkadaşlar. Yani yüzde ellilik dilime düşen Astra Hatchback bir nokta iki benzinli Edition yüz kırk beş e, beygirlik. Bu aracın fiyatı iki yüz kırk bir bin dokuz yüz T L. Engelli indirimli fiyatı yüz altmış bir bin liraya sahip olunabiliyor. Bu aracın fiyatı kırk yedi bin altı yüz T L düşerken biz engellilere artı bin lira olarak e, zam yansıyor arkadaşlar. E, matrah düzenlemesinden ötürü. Bu aracın da otomatik vites e, versiyonunu ve bir dört olanı sanırım almak e, isterseniz on dokuz bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Şimdi devam edelim listemize. Peugeot iki yüz sekizin dizel otomatik aktif versiyonu arkadaşlar listemizde. Bu aracın da e, matrahtan etkilendiği görülüyor. Bu aracın fiyatı iki yüz kırk bir bin dokuz yüz elli T L. Engelli indirimli fiyatı yüz elli dokuz bin lira. E, bu aracın da matrah indirim, matrah düzenlemesinden ötürü fiyatı kırk beş bin lira düşmüş. Ama biz engellilere iki bin üç yüz lira e, bir artış e, olarak yansımış durumda bu. E, bu da güzel bir araç, dizel otomatik diyorum. Listemize devam ediyorum. Evet, e, Renault Megane Joy.
Arkadaşlar Renault Megane'da e, bir şey değişiklik yok. E, bu aracın fiyatı iki yüz otuz iki bin lira. Engelli indirimli fiyatı yüz elli dört bin lira. Eğer otomatik vites versiyonunu almak isterseniz on üç bin lira fark ödemek durumundasınız. Listemize devam ediyorum. Skoda Scala yine e, matrah düzenlemesinden etkilenen bir araç. Liste fiyatı iki yüz kırk bin altı yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz altmış bin liraya denk geliyor. Bu aracın da fiyatı kırk yedi bin beş yüz T L düşmüş durumda arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer ve son aracımız arkadaşlar yeni Corolla bir nokta beş Vision. Liste fiyatı iki yüz yirmi bin iki yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz kırk altı bin sekiz yüz T L'ye denk geliyor. Bu aracın da fiyatı değişmemiş durumda. Ee, eğer ki bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz altı bin iki yüz lira fark ödemek durumundasınız. Ki ben, e, zaten bunu öneririm. E, tabii ki bayilerde araç bulabilirseniz. E, arkadaşlar listemiz, e, bu şekilde. Biliyorsunuz, e, birçok, e, açıklama yapıyorum, piyasa videosu yapıyorum ama, e, listeleri yayınladıktan sonra gelecek bunlar. Konuşacağız. E, araç yok diye bir sürü yorumlarda, e, bana yorum yapıyorsunuz falan. Bu ara yorumlara da cevap veremedim. Affınıza sığınıyorum, kusura bakmayın. E, en yakın zamanda yorumlara da tek tek cevap vereceğim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Tekrardan hoşça kalın.